Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Güzel bir video için Metin Ceylan kardeşimin yanına geldik. Hem muhabbet ediyorduk. Güzel de bir video çekelim dedik. Bir dumanlı uçuracağını söylüyor.
Kardeşim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Metin kardeşim.
Dostlar, videoya geçmeden önce arkadaşımızın kanalını beğenip bir de bir beğeni, bir yorum, bir de kanala abone olursanız seviniriz. Güvercin camiasına büyük hizmet ediyor. Turgay buraya kadar gelmiş. Biz dedik bu havada bir tane kuş atalım. Hava inceden çiseliyor ama kuşumuz da hazır bir kuş değil. Yeni yeni idmanlıyoruz. Zaten şöyle kilodan anlarsın.
Kuşumuz ne?
Dumanlı erkek kuş. Şu anda bayağı kilolu.
Dumanlı erkek.
Dumanlı erkek, eke kuş. Şöyle gösterelim kafadan da abi.
Evet, güzel bir kuş. Kanında da beyazlık var herhalde.
Daha yeni yeni.
Biraz kırçıl atmış.
Aha, beyazlık da var. Evet.
Hadi bakalım. Güzel bir video olur inşallah.
İnşallah. Ya kuş da hazır değil. Bunu kaldıralım arkadaşlar yine bir.
Hep beraber.
İnşallah güzel bir şeyler yapar da hep beraber şey izleriz.
Kuşun fiziği güzel maşallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kaldıralım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağır hayvan.
Evet arkadaşlar, kuş kanadını yeni dizmiş.
Kuş ağır da.
Kilolu daha.
Belli oluyor zaten. Kalsın ama kalsın. Bunları da yere bırak. Kuşun içinden atalım yere. Hayvan daha ağır.
Evet.
Belli oluyordur zaten.
Evet arkadaşlar, geldikçe sefer videolarını çekeceğiz. Ara ara muhabbet edeceğiz. Güzel bir video yapmaya çalışacağız sizler için. Güzel bir paylaşım yapmaya çalışacağız.
Geldi.
İlk seferini geldi arkadaşlar. Biraz kilolu, yürüyemiyor ama ilk seferi güzel.
Atım nasıldı? Atımı çektin mi abi?
Kuşun altına şimdi biraz kuş açıyoruz arkadaşlar. Kuş geliyor. Çoğaltıyoruz altındaki kuşu. Havada tam böyle uçulacak bir hava, çiseliyor ama keyifli bir hava. Uçum için güzel. Yağmur hızlandı.
Hava şiddetlendi ha. Ha? Geldi. Ortam girmiyor.
Yerde 6 tane kuş oldu arkadaşlar. Kuşumuz bir tane yukarıda girdi.
Maşallah. Maşallah.
İndi mi? İndi.
İnmedi ya, inme ya.
İndi indi.
İnersen ayıp edersin.
O kafaya koymuş inecek.
İnecek inecek. Ham abi ham.